Herkese merhabalar sevgili dostlar. 20 Ekim İzmir Perşembe günü yarış programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. 10 koşu bir program var İzmir'de. Ankara tahmin videosu da yayındadır. Onu da seyredebilirsiniz diyorum. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Teşekkürler butonundan bize destek verirseniz seviniriz diyerekten başlayalım tahminlere. Şart 1 bir yarış, 2 yaşlı İngilizler 1200 çim pist yarışı arkadaşlar. 1 numara Gökhan Gökçe ile birlikte Gürpınarlı isimli safkanla başlayacağız burada. Kurtar Ekürisi'nin safkanı Perfect Storm Victory Gallop orijinli 3 numara Rainbow King Nevzat Avcı ile birlikte yine önereceğimiz bir diğer safkandır. Son olarak arkadaşlar Panoramik isimli safkan Mustafa Çiçek'le birlikte buraya önereceğimiz son isim olacaktır diyorum. Burayı 1, 3, 8 olarak 3 safkanlı önerdik. İkinci koşuya gelelim. 16 handikap bir yarış. 4 yukarı Arap atları 1300 mesafe çim pist yarışı. Arkadaşlar bu koşuda Mustafa Çiçek'le birlikte start alacak olan Gül Nisa Can isimli safkan 3 numaralı safkanı önereceğiz. Gül Nisa Can'ın haricinde buraya Kumrala'da'yı yazabiliriz. Kumrala'da bu koşuda birazcık daha sürpriz bir isim olacaktır diye tahmin ediyorum ama gelme potansiyeli vardır deneyebiliriz. Havzalı 8 numarayı yazabiliriz arkadaşlar. Yani 3, 6, 8 şeklinde bir oyun yapabiliriz buraya. Daha fazla bir at yazmaya gerek duymuyorum. En fazla 3 atla yine bu koşuyu da geçeriz diye düşünüyorum. Burada açıkçası Gülerce Ekürisi'nden Kumralada'dan da bir sürpriz bekliyorum diyorum arkadaşlar. Ganyan'ını bilmeyerek bunu tabii ki söylüyorum. Belki yani favori zannetmiyorum çıkacağını ama en azından bir 6-7 lira Ganyan görürüz diye tahmin ediyorum. Son yarış performanslarına bakarak sürpriz de olabilir belki, belli olmaz. Dediğim gibi 3, 6, 8 burası için önerimiz. Üçüncü koşuya geldik arkadaşlar. 8 safkan start alıyor. 15 handikap bir yarış. 3 yukarı İngilizler 2000 mesafe çim piste çıkacaklar. Arkadaşlar bu koşuda Atakan Cem Dağdeviren'le start alacak olan 19 gün evvel kazanmış bir isim çim pistte Bone isimli safkan, 2 numaralı safkanı önereceğiz. Queen on Duty kötü koştu son yarış 5 gün evvel. Onun için ben burada önermiyorum. 2000 mesafede zorlanacaktır. Bunun haricinde 14 gün evvel ikinci olan bir safkan var Bekir Mert Mırık'la birlikte. O da yani kalite olarak birazcık daha aşağıda kaldığını düşündüğüm bir safkan. FMI Hawk. Yani burada ne yapacağını %100 kestirmek zor. O yüzden FMI Hawk'ın da burada performansıyla ile ilgili net bir şey söyleyemiyorum açıkçası. Bu sebepten ötürü de arkadaşlar yani sanki bir adım daha geride diyebiliriz FMI Hawk isimli safkan. 2 numara Bonnet birazcık daha tek olma yolunda ilerliyor gibi gözüktüğü için arkadaşlar burada tek olarak sizlere veriyorum diyorum bu safkanı. Birazcık daha rakiplerinin geri kalmış olmasından ötürü yalnız bu olan bir şey. Onu da belirteyim. Dördüncü koşuya gelelim arkadaşlar. Bu koşuda şart 1-2 yaşlı İngilizleri izleyeceğiz. 1200 mesafe çim pist yarışını izliyoruz arkadaşlar bu koşuda. Şimdi baktığımızda safkanlara bu isimlerden kimi önereceğimizi belirtelim. 5 numara Son of the Wolf'la başlayacağız. Gökhan Gökçe'nin bineceği safkanla başlıyoruz burada arkadaşlar.
Bu safkanla haricinde önereceğiz ama bu ismin Wolf, Prince ve Kurtiniadis hattına sahip olduğunu belirtelim. Muhammed Mirbilgin'le birlikte Captain Rio hattından gelen bir safkan Honey One 7 numaralı safkanı önereceğiz arkadaşlar. Arif Okan Pazar'a Mice Duty Free temsilcisi 9 numara Moon Angel isimli safkanı da önereceğiz. Burada yani 5, 7, 9 şeklinde yine 3 isimle geçebiliriz diye tahmin ediyorum. Geldik 16 handikap bir yarış. Arkadaşlar bu koşu 4 yaşlı Arap atları 1900 mesafe çim pist yarışı. 1 numara Alaşya Gülerce Ekürisi'nin safkanı yine 21 gün evvel ikinci olmuş. Daha evvel de kazanmış bir isim yine bir önceki koşusunu. Burada yine 1 numaralı safkanla başlıyoruz. Yanına ilave olarak 5 gün evvel koşup kazanmış bir isim Atakan Cem Dağdeviren'le birlikte 4 numara Snowflake diyeceğiz ki bu iki safkanın da bu mesafedeki dereceleri birbirlerine çok yakın. O yüzden bu iki ismi de öneriyoruz. Günün en büyük sürprizi 11 numara Gökgül'ü, 2.08 derecesi olan bir safkan fakat son dönemlerde çok formsuz. Eğer ki bu üzerinden hani ölü toprağına atabilirse tabiri caizse, bu yarışta bir diriliş yarışı yaşarsa, o sürpriz gelirse 11 numara Gökgül'ünden gelir. Doğukan Palor'la birlikte 50 kiloda start alacak. Dikkat edelim. Eğer bu dereceyi tekrarlarsa bu yarışı hayli hayli kazanıyor. Bunun haricinde arkadaşlar burada Cemal Paso'ya Rüzgar Soy 9 numaradan da bir hareketlilik bekliyorum. Hadi gel 2 numaralı safkandan da bir şeyler izleyebiliriz. Yani hadi gel'de de şans verebiliriz isteyenler. Çipçilli ya olur mu bilemiyorum. Denenebilir. Acarsu denenebilir. Ama böyle oldu mu çok genişler kupon. Benim önerim arkadaşlar bu koşu için 1-4 bu iki safkanı yazın. Ondan sonra 11 numarayı bir deneyin derim. Bir sürpriz olarak 11 numarayı deneyin. İsteyenler devamına 2, 3 ve 9'dan tercih yapsın diyorum. Yani bu şekilde bir öneri söyleyebilirim. Bir de 5 numaradan yani 2, 3, 9, 5 bunlardan yani yazarsınız, genişletirsiniz. 6. koşuya geldik arkadaşlar. 11 safkan start alıyor. Şart 5 yukarı İngilizler 1600 kum pist yarışı. Lion of Babylon 11 numarayla başlayacağız. Kaya Kürüsü safkanı. İki yarıştır kötü performans sergisi de daha evvelki performanslarında benim daha çok güvendiğim bir isim burada. Apranti Ali Yıldız'da da start alacak. Aprantisi de iyi bir apranti biniyor olmasıyla beraber ve 53 kiloda koşacak olmasıyla beraber şansının olacağını düşünüyorum bu koşuda. Buranın kaliteli bir ismi aslında Can Dadaş ama o 258 günlük bir ara var yani. Kesinlikle bu yarışı kazanacağını düşünmüyorum. Değirmen Derebeyi de yine 89 günlük bir arayla geliyor. Değirmen Derebeyi yani yine iyi koşabilir ama yani bu isimlerin kazanacağını söylemek çok zor. O yüzden önermiyorum. Baştaner'i öneririm mesela ama son yarış kötü gelse de daha evvelki performansını bildiğimiz için birazcık daha Baştaner hani 19 gün evvel bir yarışta koşmuş etmiş böyle birazcık daha bir sağlam duruyor. Baştaner'i yazabiliriz bir numaralı safkanı. Çatalkaya'yı yazabiliriz arkadaşlar. 1.39'luk bir derecesi var. 19 gün evvel 3. olmuş bir isim. 6 numara Çatalkaya'yı deneyebiliriz burada. Yani bu şekilde bir baktığımızda 1, 6, 11, Bunları yazarız. Diğer isimlerden de buraya hani belki ilave yapmak isteyenler, illa yazacağım diyenler Can Dadaş'la Değirmen Derebey'ini ancak o zaman yazın derim. Yani ancak hani kendinizi sağlama alıp geniş kupon yapacaksanız riske atmayacağınız bir durumda ancak yazın derim. 7. koşuya geldik arkadaşlar. Vefa İbrahim Arıcı Ekürüsü'nün safkanı Private Number'la başlayacağız. 5 numara. 2 yarışında da benim tuttuğum bir safkandı. Birinde ikinci, birinde birinci geldi zaten. 14 gün evvel kazanmış bulundu safkan. Bizim de zaten yine önerilerimizde bulunmuştu bu safkan biliyorsunuz ki. Mustafa Şek'le start alacak. 1.11.38'lik derecesiyle buranın çok üzerinde bir isim olduğunu düşünüyorum ben. Yani bu isme yaklaşmış derecesi olan bir safkan 1.11.40 ile birlikte Mehmet Kaya ile Kendi Song var. Arada yarım kilo fark var ama Private Number burada kazanacaktır diye düşünüyorum. Arkadaşlar ben ya biraz fazla iddialı olacak ama grup müsait. 5 numara Private Number'ı tek veriyorum size arkadaşlar. Koşu 7. koşudur. İlk altıda zaten tekimiz vardı. Tekrardan değinirim. Sorun değil. Veya videoda siz de geri de sarabilirsiniz. 5 numara Private Number ikinci altılı için tek önerimiz. 8. koşu arkadaşlar Naldöken Bey ile Naldöken'le Ekürü start alıyor. 9 safkan kısa vadeli 4 yukarı Arap atları izleyeceğiz. 1400 mesafe kum pistte start alacaklar. Arkadaşlar bu koşuda bu ekürüyü tek geçiyoruz diyebilirim. Eğer alternatif tek istiyorsanız ama. Aksi takdirde buraya at yazacaksanız Muhammed Mirbilgin'le birlikte Sukaya'yı deneyebilirsiniz. Olmadı Taçsız Kral deneyebilirsiniz. Bu isimlere de şans verilebilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Onu belirteyim. Bunların haricinde Ildırlı 140 gün arayla geliyor. Onda bir bilgisini vermiş olalım. Hani ben zannetmiyorum yine kazanma olayı olacağını ama Ildırlı bir kendini gösterirse bir sonraki yarışına Ildırlı'yı da yazarız diye tahmin ediyorum. Ekürler çok iyi arkadaşlar. Naldöken Bey ve Naldöken'li ikisini de iki safkanı da zaten biliyoruz. Yani bayağı iyi durumdalar. İkisi de bu pistte bu mesafede çok iyiler. İkisinde de iyi jokeyler olacak. Bakalım ne yapacaklar. 9. koşuya gelelim. Şart 1-2 yaş İngilizler 1200 çim pist yarışı. Vefa İbrahim Arıcı Ekürüsü'nün safkanıyla başlayacağız. Yine burada arkadaşlar Mehmet Kaya ile birlikte Cold Brew isimli safkan. Ben bu atın idmanlarını da takip ettim. Bu at iyi bir at arkadaşlar. Gerçekten Mehmet Kaya ile birlikte start alacak. Yani bu at burada eğer ki çimde gidiyorum derse bu yarışı kazanır. Kesin yani. Onu öyle olacağını düşünüyorum. Ama tabii ki sağlam almakta fayda var. Şart bir yarışlarda asla biz tek vesaire vermeyiz biliyorsunuz ki. Win Prince 5 numara Mertcan Çelik'le Gülerce Ekürisi safkanından bir öneri. Diğer yine bir ekürü Kurtel Ekürüsü'nden iki safkan var. Tabii gizli ekürü olarak koşuyorlar. Nevzat Avcı ile birlikte One More Daisy 9 numara ve Be My Legend 6 numara Kadir Tokuşoğlu ile birlikte burada vereceğimiz isimler olacaktır. Bu şekilde baktığımızda arkadaşlar tahminimiz burası için bizim 2, 5, 6 ve 9 şeklinde olacaktır.
10. koşuya gelelim arkadaşlar. 14 handikap 3 yaşlı Arap atları 1200 kum pist yarışı. Arkadaşlar bu koşuda ilk önerimiz sizlere Eraslan olacak. Eraslan 42 gün evvel kötü bir yarış performansı gösterdi ama bu safkanın bu mesafedeki derecesini vesaire geriletmiyor. Bununla birlikte burada Kadir Tokaçoğlu ile start alacak. İyi bir joker start alıyor. Son yarışından bir önceki yarışını kazanmıştı. Tam böyle bir randıman bulmuş, tam kendini yakalamış derken safkanın tabii böyle bir şey yaşamış olması, bir ara vermiş olması biraz talihsizlik ama toparlayacaktır. Burada öneriyoruz. Kurtara Küresi'nin burada gizli demeyelim pardon, ahırdaş olduğu bir safkan. Nevzat Avcı ile birlikte Narin Kızım 4 numaralı safkanı önereceğiz. 19 gün evvel 3. olan bir isim Köylümün Kızı 3 numaralı safkandan yine burada açıkçası bir şeyler bekleyebiliriz. Bunlar da Gökhan Gökçe ile birlikte arkadaşlar Hür Gökçe 8 numaralı safkanı da deneyebiliriz bu koşuda. Yani zor bir koşu. Buraya başka atlar yazmak isteyenler varsa eğer istiyorsanız yazabilirsiniz arkadaşlar. Bizim tahminlerimiz bu şekildedir burası için. Belki Alma Atakay'ı yazabiliriz. Kaya Küresi safkanı güvenilir bir isim burada bu at. 21 gün evvel de 4. ülkede etmiş bir isim. Bekir Mert Mırık da biniyor. İyi de bir jockey var. Yani bu koşu için şöyle söyleyelim. Sıralama vereyim ben size, en iyisi daha iyi olur. 7. Ondan sonra arkadaşlar 4 numara. Daha sonrasında buraya 5 numara, 8 numara şeklinde bir sıralama yapabiliriz. Daha fazla at yazılabilir tabii ki. Malum son koşu olması itibariyle risk almak istemeyebilirsiniz diyorum. Bu şekilde arkadaşlar burayı geçiyoruz ama 7 numara buradaki ilk önerimiz olacaktır. Tekrardan hatırlatmış olayım. 3 numarayı da tabii ki değerlendirmek isteyenler yazabilirler demiştik yine. Bu videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayalım. Dileyenler teşekkürler butonundan aşağıdan bize destekte de bulunabilirler. Bununla birlikte diğer bir videomuz da yayındadır. Ankara tahminlerinde izleyebilirsiniz diyorum ve herkese de bol şanslar diliyorum.